Burası Çerdiğin'den bizim köyün sınırı. Şu ineklerin olduğu kısım oradan o yanı Çerdiğin'den ineklerin olduğu yerden buradan bu yanı bizim köye ait. Bir yanda Çerdiğin'in arazisi, bir yanda Serpin'in arazisi. İkisinin ortasında gelip gidiyor vay. Burası da askeri birlik. Çerdiğin hemen üst tarafında kalıyor. Şu görünen yer okul. İncecikten bir ahmak delen yağıyor ama incecikten yağıyor şu anda. Akşama ne olur bilmiyorum.